Bana hadi hadi diyemezsin. Hadi hadi diyemezsin. Haddini bilecek o.
Söyleyin arkadaşlara.
Özel güvenlik bize dokunamaz. O yetkisi yok.
Devletin, devletin hiçbir kurumuna hiç kimse yasak koyamaz. Bakanlık halkın bakanlığı. Kaldırım halkın yeridir. Kimse sonraki baskı yapamaz. Müdahale etmeyin. Lütfen. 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 Burası bizim bakanlığımız. Burası çocuklarımızın bakanlığı.
Aslı. Tut, telefonu bir tutar mısın? Ha? Onu cebine koy.
Tamam varsa görevli lütfen. Siz yetkili burada misiniz? Yetkilisiniz. Tamam. Kaldırım ya. Burası kaldırım. Kaldırım. Burası kaldırım. Ya güvenlikte sorun yok. Siz bizim elimizde bir şey gördünüz mü? Elimizde bir şey gördünüz mü kardeşim? Kimseye vuran var mı? Sana ne ya? Hiç kimse, hiç kimse şiddet yapmadan, kırıp dökmeden ifade özgürlüğüne kimse engel olamaz. Biz Eğitim İş Sendikasıyız. Kırmayız, dökmeyiz ama hakkımızı sonuna kadar savunuruz. Hiç kimse bize ülkemizin herhangi bir yerinde, yasaların izin verdiği bir yerde bize müdahale edemez.
Bana hadi hadi diyemezsin. Hadi hadi diyemezsin. Haddini bilecek o.